Selamlar sevgili oyunsever dostlarım. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarına adresi Frenk Benjamin'in kanalında yeni serimiz Sons of the Forest'a hoş geldiniz sevgili dostlar. iki bin on dört yılında çıkan The Forest serisinin devam niteliğindeki oyunumuz Sons of the Forest'ta bugün itibariyle ekibimizden Sherlock ve Obacık ile çok oyunculu modda başlıyor olacağız sevgili dostlar. Keyifli, filtresiz, güzel, komik, geyik bir oynayış sunacağımızı düşünüyoruz. Umarım ki sizlerin de keyif alacağı bir seri olur arkadaşlar. Dolayısıyla çok da söze gerek yok. Birinci oyundan zaten biliyorsunuz. İkinci oyunumuzun da güzel, keyifli olacağına eminim. Başlıyoruz arkadaşlar. Zaten Obacık da Sherlock da bizi bekliyor. Tamam. Ben grafikleri full olarak ayarladım ama umarım cacık yapmaz yani şimdi bu <laughs> bokluk çıkartmaz.
Benim full şu an, bir cacıklık yok.
Tamam, ben de gelmesini bekliyorum.
Yükleniyor şu an.
Helikopter sesi duyuyorum.
Hı hı.
Helikopterdeyiz. Tamam.
Evet.
Şu anda gayet geçmiyor, geçmiyor.
Geçmiyorum.
Devam ediyoruz.
Yo, sinematik olacak herhalde.
Sinematik olsun ya, bunu bir görelim.
Şu an
Aynen izliyoruz.
Weeks Missing diyor. H altmış üç Edward Puffton. Puffton.
Mouse'la hareket ettirebiliyorsun.
Evet.
Görseli.
Evet, aynen aynen.
Barbara Puffton ve Virginia Puffton. Virginia, Virginia.
Ben daha henüz laptopa bakamıyorum. Ha, bir dakika, dönüyor şu an.
Hangi?
Tamam. Weeks missing ha. Edward Puffton. otuz bir haftadır kayıp mıymış?
Hı.
Heh.
Hı. Ailece kayıp bunlar ya.
Barbara Puffton. <laughs> Ailecek.
Puff, Puff. Puff Corp'un C E O'suymuş abimiz.
yetmiş beş kilo zargana.
<laughs>
<laughs>
Bu arada benim sesim nasıl beyler? Net mi?
Net net.
Tamam. Benim sizinkiler de gayet iyi geliyor.
Ben sadece şey... Oh. Aha.
Neymiş? Fight. Ne yazıyor? Demons.
Şimdi ne yapacağız? Bunu E ile kapatacağız herhalde, değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam, kapatalım.
Şu an düşüyoruz.
Ananı avradını uçtu. Anam.
Ateş ettiler bize.
Anam bu da gitti.
Haysiyetsizler.
Benimki biraz arkadan geliyor herhalde, ben geç baktığım için. Ha.
Bu düşen Sherlock mu?
Oğlum.
O oysa tutmayacağım elini. <laughs>
<laughs>
Vay göt. <laughs>
Ben oğlum siz bende hop aa gitti adam.
Adam aga. Ben de gidiyorum.
Bye. Adama bye dedim ama ben de düştüm.
Açıl lan.
Baba boğulacağız baba. Ne yapacağız?
Baba boğulacağız. Sal bizi.
Baba.
Birkaç kere vuracağız.
İşte squat çalışmanın faydaları.
<laughs> Evet evet burada.
Gözüm karardı lan.
Hadi lan.
Ben seni elleyeceğim dur.
Hadi lan çık, boğulacağım. Aç şu kapıyı.
Aa.
<laughs> Bacak çalışan bacak çalışmayan.
<laughs>
Bana bu çocuk kim lan?
Ulan. Vay göt vay.
Lan. Lan.
Aa, bu ne lan? Bana vuruyor.
Durun.
Bana da vurdu ibne.
Oğlum durun, bana da mı vuracak yani?
<laughs>
<laughs>
Abo, biz, bak öyle bir öksürdü ki eleman. Nasıl bir deep throat yaptılarsa. <laughs>
Bakayım. Ah geldi biri. Beyaz, üzerinde beyaz ceket olan mı?
Evet.
Vurmalı bu çocuğu. Kadın mı oğlum bu? Yo adam mı lan? Lan ameliyat yerime vurdun.
Evet. Aha, yerde yatıyor.
Aha.
Bu kim?
Kalk lan. Ha.
Peki biz ne zaman sync olacağız abi? Aynı anda.
Aha, geldik.
Beraberiz şu an. Ben görüyorum hepinizi.
Ha siz başlamışsınız önden.
Evet.
Vay çakallar.
Yo, yan yanayız hepimiz.
Ya.
Bir şey almadım da.
Bunlar, bunlar kim? Arkada birileri var.
Baksana bir.
Aa birilerini asmışlar lan oraya.
Aa, asmışlar. Ama bir şey değil mi?
Vay babayın derdine. Bu kim abi? Bu vatandaş helikopterden düşmüş. Konuşalım.
Ha, bizim elemanlardan biri.
Ee, beni takip et, eşyayı al. Tamam beni takip et diyelim. Ha herif sağır.
I'ya
Sağır oğlum herif.
Ha.
Gel lan buraya. Düdük. Ne, neler varmış burada bakalım.
I'ya basınca inventory açılıyor.
Zip, zipline aldım. Yemek varmış. Yemeği direkt yedi birader. Haberiniz olsun. El bombası var.
Ee, nasıl direkt yedi ya?
Tamam. Helikopter buraya düşmüş.
Çantaya nasıl atacağız?
El bombası aldı eline ve bırakmıyor şu anda.
Bırakmıyor mu?
Yok böyle tutuyorum şu an.
I'ya basıp şey yapabiliyorsunuz ha.
Oo çantaya bak.
Ee,
Açmak için, birleştirmek için mata eşya ekle. Tamam.
hı.
Abi bıçağı alsak daha iyi olur hatta ya. Kuşan diyelim. Tamam.
Kaçırdığımız bir şey var mı ya?
Tamam güzel.
Abi şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim bir barınma yeri kurmamız şart. Götümüzün dibinde mağara var. Bu çok büyük bir artı.
Şimdi.
Abi baltaları alın. Bence önce bir ev yapalım kendimize
Ba
Bak şöyle,
yani.
ba baltayı nereden aldınız abi?
şöyle bir şey söyleyeyim. Bir saniye, şöyle bir şey söyleyeyim.
I'ya bas. Evet.
Ee, kurulmadan önce bizim lokasyon olarak yerimiz çok önemli.
Şu an suya yakınız.
Suya yakın mı olmalıyız? Yoksa keşif için daha mı içeride olmalıyız?
Ya şimdi ilk şeyden hemen akşam olacağı için. Abi bu arada I'ya basıyorsun. I'da sağda şey var. Çanta şey gösteriyor. İlk yardım şeyi. Onu sağa tıklıyorsun. Ortak alanı alıyor. Ondan sonra orada da dönen bir tane şey var. Ee, kanca işareti var. Kanca diyorum ya şey.
Tamam.
Şeyi mi diyorsun? A- acil durum
Çarpı.
Şey diş, di, dişli,
paketini mi açacağız?
Evet.
işa, dişli işareti var.
Heh, aynen. Dişli işaretini tıklayın.
Tamam, tıkladık.
Tamam, açacak şimdi oraya bir sürü şey.
Tamam, döktü buraya. Ha, balta içinde, tamam.
Tamam. Baltayı bir de telefona alın. Telefonda G P S. Bu oyuna G P S gelmiş. Bak bu çok güzel.
Tamam, güzel. Telefon nereye kayboldu? Şuradaymış ha, tamam. Kuşanalım. Tamam, güzel.
Bak, he-, bak hemen gece olmaya başladı bile. Yani sığınacak, üşümememiz gereken bir yer yapmamız lazım hemen kendimize.
Şimdi şey, şey mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Sahile mi kuruluyoruz?
Yani şimdi şundan, şundan söyledim.
İdareten bir yer yapalım madem.
Bak M'ye basın, hemen dibimizde mağara var. Mağarada bir şeyler vardır. Önce buraya kuralım. Stratejik yer olarak söylüyorum. Hani mağarayı araştırırız.
Tamam, bir dakika. M'ye M, M'ye basınca ne olacak peki?
Mağara
Ha, G P S'i gördüğün için diyorsun.
şey,
Ha, tamam.
ağacın altında kalmayın sakın. Düşüyor.
Bunun
Çekilin, çekil, çekil, çekil.
craft menüsü neredeydi?
Obacık çekil. Obacık.
Kaçtım kaçtım, sıkıntı yok. Aha, <laughs> birilerinin kafaya geldi.
Lan.
Kaç tane alabiliyorsun aynı anda? Oğlum şunu çalıştıralım lan birazcık.
Hmm. Üst üste koyacağız işte. İki tane alabiliyorsun maksimum aynı anda. Yan yana bak.
Bu ne?
Heh. Bir tane şöyle aynı.
Tamam. Kardeşim sen ne yap biliyor musun? Eşyayı al.
Ee, bunun zemini nerede hocam?
Aa, zemin, zemin evet, yere koyacaksın, onu gösteriyor bak.
Ne al?
Dur. Ben nerede zemin?
Al.
Buldum. Heh, buldum dur.
Nasıl lan bunun craft?
Oğlum bu çalıştıracağız.
Hop. Bak.
Bu, bu küçük değil.
Tada.
<laughs>
Abi ne alakası var, ben anlamadım.
<laughs>
Bu herifin nasıl şey yapacağımı anlamadım ben.
Dur, dur ben bakayım.
Dur ya bunu.
E'ye bastım.
Neyse şuraya biraz daha odun taşıyalım. Biraz daha ağacı keselim.
Kes. Kes kes abi, bir sürü ağaç kesin şu an. En son şey yaparız ya. Ev yapmak zorundayız.
Evet, barınmazsak.
Mokoko.
Fakat bu nasıl ev?
Düşüyor.
Nereye düşüyor?
Aşağı doğru.
Çekilin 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 oradan, çekilin oradan. O, çekil o sağır adam, çekil.
Tabii efendim.
<laughs> Tamam. Sağır adama da seslenmen çok enteresan.
Oo, yakıyor lan.
Evet. <laughs>
<laughs> Sağır adam.
Sen niye? Ha, ben bunu ateş yak dedim. Ateş yakmış, dinleniyor paşam.
Ay götüm.
Oo.
Oğlum biz burada çalışıyoruz. Ben bu herifi çalıştıra çalıştıramazsam kafayı yerim ha. Çalışsın.
Dur şimdi. Eşyayı al, ara ver. İnşa et. Al. Ne lazım bize? Sopa mı lazım, kütük mü lazım?
Abi şimdi kütükleri üst üste koyuyoruz ama bunları bağlamazsak bu çabuk yıkılmaz mı ya?
Ya, abi zaten geceyi geçirmek bu.
Aa, kütük.
üç üç oda bir salon yapmaya gerek yok şu an bence.
Abi ben verandası olmayan ev sevmem.
<chuckles>
Ay götüm!
Çünkü hava kararıyor bak.
Biz hol mü yapıyoruz, ev mi yapıyoruz hocam?
Kardeşim.
Bilmiyorum, çok uzun çok uzun şey oldu ya. Bunu alamıyorum ki buradan.
E biraz abi niye bu kadar uzun yapıyorsunuz abi?
C
Biraz daha böyle genişletsek ya bunu. Bir dakika şöyle yapayım. Bekle bir dakika.
<chuckles> Yani bilmiyorum.
To Burası tuvalet mi?
Hayat boyu elde edemediğimiz bir şeyi mi gerçekleştirmeye çalışıyoruz?
<laughs> Abi işi...
Ya ne biliyorum ben o herkes yan yana gidiyor. Benim ne suçum var kardeşim?
Bak şimdi.
Bir de oğlum bir dakika oğlum niye hakikaten bu kadar uzun yaptık?
Hem alanımız geniş olur.
Ben kare kare yapıyorum.
Şu koyduğumuzu koyduğumuzu geri alamıyor muyuz ya?
C.
C. Ceyhan.
C H C ulan uyarı çıkmıyor ki.
Dinlemiyor da bak bizi bu.
Duymadım kardeşim, kusura bakma.
<chuckles>
Bunun üstüne niye konulmuyor? Heh, şöyle. Şöyle devam ettirelim işte. Dört kare.
O yanıyorum ben. Denize gidiyorum, yanıyorum ben.
Ya
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Kim yaktı lan beni?
her, her oyunda mı Fuat abi yaşıyor?
Oğlum yanıyorum, yanıyorum.
Ya. Elinden odunu da bırakmıyor.
<laughs> Allah belasını versin bu oyunun ya. Ulan daha baş bismillah yandık ya.
Tamam.
Oğlum ateşi oraya ate <laughs> Odunla.
Şey koydu. Sağ. Aa sağır taşıyor lan.
Ne?
Aferin.
Ha, ben dedim işte. Getir
E tamam abi,
Yaşa.
buraya koy diye.
yaşa yaşa.
<chuckles>
<clears throat> Çalışsın ibne. Çalışmayan ekmek yok beyler.
Ağaca aynı açıdan vurunca kırılmıyor.
Evet evet etrafına dönmeniz lazım.
Gezmek lazım etrafından.
Etrafında gezmen lazım.
Bir de aslına bakarsan yani fiziksel olarak yanlış yöne doğru kırılıyor. Abi çatıyı nasıl yapacağız? Roof.
Ya bunun craft şeyi vardı.
Rooftop.
Evet öncekinde daha kolaydı o sanki biraz da bana mı öyle geliyor bilmiyorum da.
X, X ile mi açıyorduk? Yo. Ha bak B. B'ye basınca açılıyor. Çadır. Bir de çadır yetiyormuş.
Çadır yetiyor ya biz direkt şey yapıyoruz şu an ya. Yani kuruluma geçtik direkt. <chuckles>
Abi bir yuva yuvamız yuvamız artık bu mu? Beyler ee,
Neymiş? Bak şeyi açsana Sherlock.
bir dakika dur.
Neyi?
Basit zemin.
Şöyle. Bu niye buraya mesela olmuyor?
Evet onu, onu koyamadım ben.
Sağdan sağdan dördüncü basit zemin.
Oo yine yandım.
You gotta be fucking kidding.
Yine yandım.
Ya
Ya
Oğlum ya sıçacağım ama ya.
<chuckles> Nerede? Şuradan bir kütük alıp deneyeyim.
Bir dakika. Basit zemin mi?
Evet.
Abi sağlık, Allah'ım sağlığım gitti ya.
Bir dakika.
Böyle.
Ha.
Hayır, hayır öyle değil.
Değil miydi lan öyle vay amına ya.
<laughs> Hayır öyle değil.
Şu ateşi şuradan başka yere alabilir miyiz abi ya?
Öyle. Oo bak ama böyle de ortaya dikebiliyormuşum. Bak onu öğrenmiş oldum.
Niye bu? Şu helal mı oldu şimdi burası?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Aç, açıkça söyleyelim biz bunu. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış?
Bak böyle oluyor.
Ne yaptınız abi? Kestiniz mi onları?
Şimdi craft, craft diyorum.
Ha, orta göster anlat.
İnşa mantığı şu. Build mantığı. Ee, bir karenin içerisine odunu ortadan ikiye kırıp şey yapıyorsun. Zemin yapıyorsun.
Nice.
<laughs> Bu bu başka bir şey oldu ama.
Yo.
Beyler. <laughs>
Ne?
<laughs> O ne lan?
bu bu bu, <laughs> bu kazık oldu. Buna oturacağız. Obacık ne yapıyorsun abi?
Sen ya sen yanlış anlamışsın abi amacı.
<laughs> Baksana adam kazığın üstünde squat yapıyor. Tamam, bu böyle mi kalacak bu kazık? Neyse abi, artık düşman gelirse oturturuz. Şu şeyi bir daha söylesene abi. İkiye nasıl bölüyorduk?
Oo burası dolu lan, dolu, odun dolu.
Neyi? Bak yine yandı.
Oğlum yine yandım ya. Ağzı sıçacağım ama ha.
Nani? Ben şu, şunu kırayım ya da kapatayım.
Ay sen niye bak? Sen niye bakmıyorsun ya ona hiç? <chuckles> Bir insan nasıl becerir ya?
Abi Allah'ım. Abi kaçıncıya suya dönüyorum artık, yeter ya.
Hayır bir de burada dibinde su var. Bir gidiyor uzak köşeye gidiyor ya.
Nerede abi? Ha burada da var.
Burada.
Tamam burada da. Ama orası da yakın ya.
<laughs>
<laughs> Abi şu evin girişinde ateş mi olur ya? Neyse ben.
Şu,
Şu kesmeyi nasıldı? Kesmeyi bana bir öğretsenize ya.
buraya doğru bak. Yatay ok çıktığında yere doğru.
Arası yok ya.
Şu zemine.
Ha tamam. Tamam.
Yata, yatay ok çıktığında otomatik olarak kırıyor.
Abi pek <laughs> pek kırmadı gibi ama.
Hayır, <laughs> hayır, hayır. Bak, bak.
<laughs>
Böyle.
Kendimi, kendimi özürlü gibi hissediyorum.
Şunu C ile al.
Tamam bir dakikadır. Ha tamam.
Lan, ulan ben yandım bu sefer.
Ha tamam bak şimdi oldu. Tamam ya bir dakika. İnşaat işi bizim işimiz kardeşim. Bu milletin buna koyacağız.
Bir anda holding olduk.
Ne?
Niye öyle oldu?
E, bilmem kardeşim, siyasi mesaj bunlar hep.
Tamam. Neredeyse bitti sayılır.
Hey be yavrum, baban da bir ihaleciydi.
Kaç tane koymamız gerekiyor üst üste?
Aa, bence bu kadar yeter ya. Geceyi geçirir. Yanlardan korur en azından bizi. Baya baya şu an şeyiz ya.
Abi bildiğin inşaatçı gibi hissediyorum kendimi ya.
İnşaatçı, madenci.
Am am ameli, amele.
<chuckles>
<laughs> Oduncu.
Bir kere ay, yani yaparım yani. <chuckles>
Yaparım. Puzenatı.
<chuckles> Vallahi yer bile yaptım buraya be.
Naam.
<chuckles>
Oh, come on.
Baltam nereye gitti lan? Ya sıçacağım ama baltayı bıraktın. Abi yanlışlıkla E'ye bastım. Baltayı bıraktım bak. Neyle vuruyorum ya? Baltam.
Neyle vuruyorsun?
Elime odun aldı bir tane, onunla vurmaya devam ediyor ağaca.
Ben şu an zemin yapıyorum halihazırda. Şu taraf biraz da hani aha, bu lavuk nereden odun getiriyor lan tek başına?
Şurayı tamamlayalım da o, o iş bölümünü yaparız.
Çal Aa hakikaten ha.
İşte bizim kestiğimizi getiriyor muhtemelen.
Hayır, çok uzaktan getirdi lan.
Götünde bok kalmış gibi yürüyor.
Harbi götünde bok kalmış gibi yürüyor lan.
<laughs> Değil mi? <laughs> Yanılmam. İyi bilirim. <laughs> İyi.
<laughs> Tecrübe konuşuyor. <laughs>
<laughs> Belki de bizimle kalmıştır kardeş.
Kim kaldı? Götünde bokla koşanlardan.
<laughs> Eskilerden kim kaldı? Bak şu şu ortaya nasıl yapacağız? Şu ortayı bak şey yapamadık bak. Ha tamam koyduk tamam.
Ne diyor ya?
Bir dakika.
<laughs> Ya sen, sen niye kırıyorsun bunları?
Ha?
Ha?
<laughs> Niye o ortadan ikiye kırıyorsun bunları?
Hayır kırmadım lan. Ya, bu-, burada bir tane kırılmış vardı ya. Onu attım dışarı.
O yorul <laughs> o ne yapıyor? Yoruldu mu orada? Dinleniyor.
Tamam ya bence. Bak. Bak Frenk Benjamin kırdı işte bak.
Kardeşim <laughs> şey yapacağım ben. Sehpa yapacağım. <laughs>
<laughs> Ya gördük yaptığın sehpayı.
Bak.
Dışarı bak.
E tamam. Kanka o şey oğlum, o savunma sistemi o. <laughs> Yer döşemeleri neredeyse tamam gibi.
Ben şu an dışarıyı hallediyorum.
Şimdi çatı yapmak için ne lazımdı baba?
Hemen bakalım. Kapıyı anladım. Basamak, pencere,
Ya bu kırdığımız odunları alamıyoruz herhalde buradan değil mi? İçinde kaldı bu.
çatı.
Anlıyorum.
He, şey, zeminin aynısı mantık olarak.
Tepeye bakacağız yani.
Ne yap-, ne yapıyorsun ya?
Düşüyor.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kardeşim <laughs> kötü niyetim yoktu vallahi yoktu.
Ne oluyor lan? Ben uzakta odun kesiyorum. Siz orada aşna fişne mi yapıyorsunuz?
Kardeşim ev artık neredeyse oldu sayılır yani.
Benim
<laughs>
<laughs>
koşu yoluma odun atıyor da arkadaş. İş, yemek işini nasıl çözeceğiz şimdi biz?
Şeyimiz var. Konservemiz hiç yok mu şeyde şu an? Acil durumda bir şey.
Yok var da.
Ha, şimdilik onu yeriz. O sırada bir, bir yatarız, bir save ederiz.
Balık malık tutarız ya.
Tecrübelisin galiba o konularda.
Kardeşim fena değil. Arada tutmuşluğumuz vardır balık.
Ne ya?
Tamam şimdi kapıyı şu ateşin önüne yapmak istemiyorum.
Bunlar nedir?
<laughs> Çok, çok sakat geliyor orası bana.
Ee, dahta istiyor, dahta. Ha.
Tamam yer döşemeleri bitti beyler. İçerisi tamam dümdüz oldu. Siz şimdi neye bakıyorsunuz?
Ben mızrak yaptım. Şunu kırmaya çalışacağım.
Nigga, what the fuck?
Kırılmıyor.
Oğlum çok komik gözüküyorsun.
Neredesin sen ya?
Bana doğrultma şeytan doldur kardeşim.
Ben kapıyı buraya yapıyorum.
Aha.
Var mı itirazı olan?
Sen yap kapıyı, ben de burayı yükselteyim.
Obacık sen Kemal Kılıçdaroğlu'na benziyorsun lan.
Senin derdini
<laughs>
Ben Alt F dört hemen.
<chuckles> Bir yaptın mı? Yapacaksın. Değil mi?
Aa, dur. Çat çat çat.
Kapıyı yapmaya çalışıyorum şu an.
Bir dakika abi. <laughs> Pek başarılı olamıyorsun galiba.
Çünkü ben, çünkü şu an ben kapattım artık biliyor musun burayı? Hani <chuckles> aa, oha kadın geldi lan, dört ayaklı dört kollu.
Nerede? O ne lan?
Dur.
Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Dur dur.
Ne diyor?
Aa, belli olmaz. Bak başkası da geldi bak. Aa, bizim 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 adam. Ya buraya.
Soyun.
Ya buraya. Dört bacağı var, dört eli var. <laughs> İkimizi mutlu eder.
<chuckles> Dördümüz birden mutlu.
<laughs> Aa doğru, dördümüzü mutlu edebilir. <laughs>
Aa, kapı yaptı lan. Vallahi.
Adam mühendis abi, adam mühendis. Ya tabii bak bak kadın hazır evi gördü beyler.
Bir dakika gitmeyelim.
Baktı evimiz var. Bunlar
Al abi sana kapı.
Diyecek.
bunlar, bunlar da dedi yaşanır dedi. Anlıyor
Tabii.
Ama
musun? Şimdi bir dakika mühendisliğe bir daha bakalım abi. Kapı bir.
Ay.
Şuradan e, bir, iki, üç, dört baltayla kapıya vuracaksın.
Şimdi dur, çatıyı, çatı kısmı için. Şunu şöyle
Şimdi
şey var mı?
bir at.
Kütük var mı yakında?
şimdi bak şuraya şey kapı deneyeceğiz değil mi? Şöyle.
Şöyleymiş bak.
Büyük odunla mı yapıyormuşsun? Bu elimdeki benim
Evet.
Şunları atayım da.
küçük mü?
Şöyle. Aynen.
Aa bunlar bunlar küçük abi. E tamam, nasıl gireceğiz abi sonra? İtinci girecek mi?
Evet, açılıyor.
Sikerim belanı Diablo. Heh.
<laughs>
Aa, açtı kapıyı.
Vallahi. Vay.
Aa vallahi yaptı adam mühendis. Ben
Ya
Mühendis.
niye giremiyorum oğlum?
biz bu işi biliyoruz.
Mühendis bey. <chuckles>
<laughs> Adam mühendis mühendis.
Ça- Evet.
Elindeki büyük kütük mü? Şu şeye koymaya çalışsana.
Ne abi?
Zemine.
Ko bir dakika abi şöyle.
Basamak gibi.
Şuraya. Yok, koydurmuyor.
Nasıl oldu? Ha bir dakika koyduruyor galiba.
Yok, giriyorsun ki içeri. Azıcık zıpladın. Ne koydunuz lan önüme?
Aa, tamam tamam bak böyle dedim. Şeyi getir. Büyük.
Nasıl abi?
Şöyle. Anladın mı?
Anladım da şey.
Heh.
Heh.
İkinci basamak biraz küçük oldu yani.
Nasıl yani?
Ya şimdi bu...
Şurayı tamamlayacağız işte.
Heh.
Heh. Bak.
Tamam.
Olay bu.
Tamam bu muydu demek istediğin sen? Tamam.
Tamam.
Aynen aynen.
Tamam şimdi şimdi
Şu şeye bakalım.
Abi,
Çatı.
şimdi çatıya bakalım abi.
hava, hava kararmadan biraz daha odun keselim.
Oğlum çatı yok lan.
Çatı şey ya, zemin mantığı dedim ya.
Ben de çatıyı göremem.
Çatı mı zemin mantığı?
Evet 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 aynısı. Şey yapalım.
Geliyorum ben de bir tane.
E, tamamladıktan sonra kaydedelim. Yarın da mağaraya gireriz.
Evet.
Ertesi gün.
Şimdi geliyorum beyler. Fenerimiz var mı fenerimiz?
Daha bulamamışız.
Şu an e, meşale yaparız ya herhalde. Bir yolu vardır. Taşı lan sen de götü olan.
Bir şey soracağım. Hava çabuk dönüyor herhalde değil mi? Sürekli böyle bir aydınlanıyor bir şey.
Evet. Hemen karanlık oluyor ya.
Yo, daha ilk gün değil mi?
İlk gün mü? Bir ara sanki karardı ya.
Şimdi şöyle gösteriyor Sayın Sherlock.
Nasıl? Bir on.
Neymiş abi?
Bir tane böyle yapacakmışız.
Tamam.
Tamam.
Bir tane böyle yapacakmışız. Aynen. Mantığı bu.
Tamam şu tarafa doğru devam et.
Ha, o zaman bir tane böyle.
Şöyle, şöyle, şöyle yapacağız.
Yatay koyuyorsun, altına koyuyorsun. Aynen bu.
Olayımız bu.
Tamam şöyle. Kolonları da oldu evin ya.
Gidelim.
Kapı nereye gitti lan?
Toparla.
Hop. Bir şey koşuyor.
O Beyler bir araya dursak mı?
Evet, eve gel, eve gel, eve gel.
Geliyorlar, geliyorlar, kaçın.
Ya oğlum boklama şimdi bak. Altımız boklarım bak.
Şu şeyi yapsana.
Kapıyı da kapatıyorsun.
Sherlock sen.
<laughs> Kim var?
Niye?
Ne var?
Kayıt.
Biraz ben rengini açayım oyunu ya. Çünkü ben kayıtta hiçbir şey göremeyeceğiz yoksa yani.
Evet. Ben se- save noktası için arıyorum bir dakika şimdi.
Bu renkmiş.
Abi dışarı koyacağım save noktasını. Buraya koydurtmuyor. İçeriye. Şaka gibi.
Oğlum şurada elektrikli bir şey var.
Be- bezimiz var mı?
Ha?
Bezimiz var mı?
Elektrikli bir şey var. Beyler.
Nerede?
İleride elektrikli bir şey var. Evden dışarı çıkın bakın şuraya bakın. Tam baktığım yöne.
Bu ne?
Abo
Bekleyin.
E bizim adam.
yaratık geliyor bence.
Bizim adamın ışığı ya. Gel lan buraya.
Adam ne... Oğlum ne yapıyor bu salak? Oğlum.
Beni takip et. Avel.
Vallahi billahi ya. Beyler.
Beyler bak buraya save ediyorum. Bak save noktası açtım. Sırf bak buraya save
Neresi abi?
Tamam, bence şunu bir kaydedip uyuyalım, sabah olsun.
için şey yapıyoruz. Evet. Bir kaydettim önce. Yeni kayıt diyorum.
Tamam ben de kaydettim.
Tamam Z mi diyoruz? Bunun altında mı uyuyacağız şimdi üç kişi?
Oğlum oraya ev yaptık kocaman, <laughs> gelip burada mı uyuyacağız?
İçeri yapamadı.
Yapacak. Yapmadı. İçeri olmuyor, kabul etmiyor.
Ya, ya, yanıyor oğlum ha. <laughs>
Tamam ben Z diyorum ya, yapacak bir şey yok, uyuyalım.
Evet. Ben dedim, ben dedim bekliyorum.
Tamam yapalım abi. Z.
Tamam uyudum. Uyandım.
Ha tamam.
Oo hemen uyandım.
Oo ye, hemen uyandık.
Frenk Benjamin, Frenk Benjamin elde odunlarla uyumuş.
Kardeşim <laughs> rüyamda bile çalışıyorum. Ben çalışkan adamım. Boşluğunu Allah sevmez. Bir dakika.
Tamam.
Şimdi çok çok seri şurayı bir tamamlayalım. Ama şeyi yapamıyorum dedin sen içeriye.
Evet.
Neyse en azından
Evet.
Oğlum hadi.
e, yaratıklardan kaçarız evin içinde.
Ha. Tamam.
O ne ya?
Bir tane böyle koyup abi, böyle bu şekilde oluyor abi.
<laughs> O ne ya?
Ortaya bir şey koyuyorsun öyle oluyor.
Tamam gamayı açmak iyi oldu ya. Gündüz için de daha iyi oldu.
Diğer yarısı nereye gitti acaba?
Dışarı geldi. Ben aldım onu.
Ha, onu koysana sana zahmet.
Şuraya koyuyorum önce. Bir dakika dur. Şurada arayı bulmam lazım.
Burada o şeyler var ya. Burada toplanacak daha odun var.
Peki
Kes, kesmişim.
Bak şurayı toplatmıyor.
benim
Ha dur bir dakika dur. Çok dar bir açıdan denk gelecek. Bir dakika dur.
iki bin saatlik Rust tecrübemle
Oo ben ölmek üzereyim ha.
Niye? Nereden
Açlıktan
ikinci kata çıkmadım
anladın?
şeyden ölüyorum.
mı?
Ya aç.
Aa benim de susuzluk. Hemen bakmam lazım. İçecek bir şey var mıydı envanterde?
Ben de ona bakacağım şimdi.
Kontrol edelim. Yemek var.
Bakalım.
İlaç var.
İlaç var.
Yemek tamam.
El bombası var mı? El bombası mı yesem acaba? <laughs> Başka bir şey yok çünkü.
Ben sana bir şey içecek su yok.
Şeyi,
Su, su bulmamız lazım abi.
mey, mey, meyveler.
Hemen susadın açsın diye uyarıyor zaten.
Hiçbir şey arttırmıyor meyveler. Yemeyin boşuna.
Tamam abi.
Tamam hemen hemen su arayalım. Ev kalsın abi.
Şöyle yapalım o zaman.
Bir dakika haritayı da
Direkt mağaraya mı giriyoruz?
Ma mağarada olabilir mi su?
haritayı da açalım.
Yeraltı kaynakları falan.
Aa şey haritamız vardı doğru.
Var var. Sağ tarafta radar var zaten. Radardan görüyorsun ya. Burada mağarala dibimizde, gel gel. Burada.
Nerede oğlum girişi?
Burada işte.
Ha tamam.
Dur elimize bir şey alalım.
Ya Allah.
Mızrağı aldım ben elime.
Baltamı aldım ben de. Giriyor.
O ne lan? Yarasa mıydı o uçanlar?
Abi seninle çok yakın gidiyoruz, farkında mısın obacık?
Oo.
Biz seninle ayrılmaz bir ikiliyiz. Gel buraya.
Yeah. Bu neymiş? Kuru kafa var abi. Kafatası
Burada.
Aa,
kollek. Kafa.
Aa şey var şey. Şunu alın.
gazete küpürü.
Hava tankı, hava tankı.
Nerede?
Aha burada.
Yiyecek var mı yiyecek?
Lan at şunu elimden. Bu niye atmıyor ya? At siktir git amına.
Ne var ne yoksa toplayalım. Aldım aldım tamam. Tamam tamam.
Mer- mermi topladım bayağı bir.
Beyler.
Ee, ışığı kim kapadı lan? Şimdi yerde ışık vardı. Hanginiz kapadı onu?
Açık bende.
Kimse kapatmadı oğlum, açık. Bende de açık. Bak şimdi kapattım, şimdi açtım.
Hadi. Bir dakika benim.
<laughs>
Bir saniye.
Bu ne lan, hiçbir şey görünmüyor.
Oğlum ben o tarafa zaten gidiş yok başka.
Emin misin?
Yok gibi gözüküyor.
Oha. Ne oldu? Işık kapandı bende de.
Onu diyor size ya. Bilmiyorum ki nerede o.
Açsana bir daha.
Bizden baş...
Nerede o?
Bizden...
Yerdeki yerdeki.
Aa, ışık gitmiş, komple gitmiş. Beyler bence çıkın.
Aa dur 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 dur. Ben çözeceğim bizim işimizi.
Meşale mi yapıyorsun?
Gelin. <laughs> Gelin benimle.
Babacığı takip edin.
Geç abi. Gidiyor mu daha? Aa gidiyor anasını satayım.
Bak benim elimde bir şey yok.
Ya.
Bir şey çıkarsa siz olacaksınız ha.
Unga munga unga munga unga munga.
Ay, girdi, girdi, girdi.
Ne oluyor lan?
Aa bir şey var. Bir şey mi var orada?
<laughs>
Ya oğlum yarasaymış. Ananı
Hayır ebeni.
Yarasa kavurmayı yiyeceğiz bugün gençler. <laughs>
Yiyebiliyorsak yiyelim yani. Ben açlıktan ölüyorum abi çünkü yani burada.
Susuz susuzuz şu an.
Tamam buradan su içemiyor muyuz?
Işıklar.
Bak bilik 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 akıyor bak su.
Oba, o, obacığın önden gitmesi lazım. Güvenli.
Obacık gel abi gel.
Ben dur.
Burada burada bir...
Bekle bekle dur. Bir tane daha yakayım.
Oğlum bunun geri dönüşü var ha. Unutmayın.
Evet bunlar sönecek.
Onu onu açmanın kolay yolu var mı?
Ne oluyor lan? O ses ne?
Homurdanma var değil mi?
Evet.
Aa, aa, oh, oh. God damn it.
Geceler lan bizi. Geliyorsunuz mu benimle yeğenlerim?
Tamam, temiz su kaynağı bulduk galiba.
Acaba bu ne? İçiliyor mu bu?
Bilmem ki.
Bir göstermiyor. Aşağı inince gösterir mi? Bir dakika.
Burada bir ceset var.
Abo karşıdalar lan. Buradalar lan.
Ne ya?
Kim var?
Vallahi buradalar bu sefer. <laughs> Elinize ne varsa kuşanın. <laughs> Karşıdaki.
İyi de
Bak karşıda duruyorlar. Bak gözüküyor.
Aa evet hakikaten geliyor geliyor. Geliyor bir şey. Bir şey geliyor. Geldi oğlum geldi.
benim benim adamın nefesi kesildi.
Geri çekil geri çekil.
Abi bunları bizim zükmemiz lazım.
Şey var mı ya?
Abi iyi de.
İşaret bir şey atsana bir önümü göreyim.
Bir dakika dur. Kaçta atıyorsun abi? Kolay kolay atmanın yolu var mı?
Ee, sağıyla önce yak, mouse solla at.
Oha.
Yok yok. Kolay almanın eline e,
Suya, <laughs> su, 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 suya atmayacaksın.
Ya düştü ağzına sıçayım ya.
e, eline kolay almanın yolu var mı?
Oğlum çok kalabalıklar.
<laughs> Yok yok. I'dan, çantadan.
Artıyorlar. Beş kişi oldular.
Çantayı önce I'ya bas.
Bence biz başarabiliriz arkadaşlar.
O mutant var lan, mutant var. Önündeki mutant.
O zaman biz güçlenip gelelim. Geri dönelim. <laughs> Gel gel.
Kaç kaç kaç. Sakın diyor.
Frank. Frank.
Frank ne?
Frank yanında lan, yanında, geri dön.